Gece yatarken saatin içine para koyuyorsunuz. Eğer alarmı durdurmazsanız
6 Şubat depremlerinden sonra yaptığı programlar ve haberlerle dikkatleri üzerine çeken televizyonumuz ERTV alçak bir saldırıya uğradı. Basının susturulmasına, sesinin kesilmesine yönelik yapılan bu hain saldırının ardından yaklaşık 12 saat televizyonumuzda yayın verilemedi. Olayın ardından emniyet ekiplerine haber verilmesi üzerine gerekli inceleme ve soruşturma başlatıldı. Olayın ardından bir araya gelen ERTV personelleri bu hain saldırıyı kınayarak olayın failleri, arkasındaki kirli menfaat çeteleri ve baronları ortaya çıkana kadar sürecin yakından takip edileceği vurgulandı. ERTV adına basın açıklamasını okuyan ERTV programcısı Hülya Kaya şu ifadeleri kaydetti.
Değerli meslektaşlarımız ve kıymetli izleyicilerimiz, televizyonumuz 9 Kasım Perşembe gece yarısından itibaren kalleşçe bir saldırıya maruz kalmış, yayınımızın yerelden ulusala, Malatya'dan dünyaya ulaşmasını sağlayan teknik altyapı kabloları kesilmiştir. Televizyonumuzdan gece 3'ten şu saatlere kadar yaklaşık 12 saat yayın verilememektedir. Tahrip edilen altyapının telekom ve televizyonumuz ekiplerinin özverili çalışmasıyla en kısa zamanda giderilmesi için gerekli çalışmalar devam etmektedir. Bizler şunu çok iyi biliyoruz ki kesilen halkın özgür sesi ERTV'nin kabloları değil, milyonlarca Malatyalı'nın sesidir. 6 Şubat depremlerinden bu yana zorlu şartlar altında vatandaşların ve şehrin sorunlarını objektif bir yayıncılık anlayışıyla ekranlara getiren, her koşulda devletinin ve milletinin yanında yer alan yayın politikası ile ERTV'ye yapılan bu alçak saldırı en hafif tabiriyle halkın haber alma özgürlüğüne vurulan bir darbedir. Yaşanılan bu çirkin hadise emniyet başta olmak üzere ilgili makamlara aktarılmış olup gerekli inceleme ve soruşturma süreci devam etmektedir. Olayın failleri arkasındaki kirli menfaat çeteleri ve baronlar ortaya çıkana kadar sürecin yine sizler adına yakından takipçisi olacağımızı belirtiyor. Gece yarısından bu saate kadar destek mesajlarıyla yanımızda bulunan herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz.